Herkese selam. Uzun zamandan sonra anımı anlatıyorum. Uzun anı. İngilizce kursu biteli çok oldu ama ben şimdi anlatıyorum. İngilizce kursu biteceği gün herkes bakkaldan içecek, cips, çikolata alacaktı ve biz yiyecektik. Son gün olduğu için böyle bir şey yaptık. Babam bana 100 TL vermişti sonra. Ben aldım çikolata, cips ve almıştım. Sonra sınıfa geçtim. Elif'i gördüm. Elif'te takılmıştım. Diğerleri gelene kadar. Diğerleri geldi sınıfta. Yoğun cips ve çikolata kokusu vardı. Sonra da hoca geldi ve film açtı. Biz filmi sevmemiştik. Hoca da başka film açmadı. Ona sinir olduk. Sonra filmin yarılarında kapattı nihayet. Sonra şarkı açtık. Çizim oyunu oynadık, hoca arkamıza bir şey çiziyor, biz de onu tahtaya çiziyoruz. Sıra bize gelene kadar biz Elif ve Emir'le masanın altından geçiyorduk çünkü not. Sıra bana geldi ve benim çizdiğimle hocanın çizdiğinin alakası olmadı. Oyun bitti, hoca karneleri almaya gitti. Karneleri aldı geldi. Bize verdi, benimki hepsi çok iyi. Sonra hatıra için fotoğraf çekilecektik ama bir türlü çekemiyoruz. Saçma sapan hareketler yapıp duruyor, o yüzden en sonunda çekmeyi başardık. Bu anı bu kadardı. Seviliyorsunuz, görüşürüz.